Evet arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle çok lezzetli bir tiramisu yapacağız. Ve çok basit. Malzemeleri saymam gerekirse bir paket kedi dili bisküvimiz, bir litre sütümüz, yarım bardak unumuz, yarım bardak nişastamız, bir bardak şeker, bir yumurta sarımız, bir paket şekerli vanilin, iki yüz gramlık labne peynirimiz ve kedi dillerimizi ıslatmak için kasemin içine ben üç yemek kaşığı granül kahve koydum. Ee, iki su bardağına yakında ılık suyumuz var. Bu kahveyi burada çözdükten sonra bisküvilerimizi bunu da ıslatacağız. Şimdi bütün hepsini tenceremizin içine boşaltıyoruz. Sütümüzü, nişastamızı, unumuzu, şekerimizi, bir yumurta sarımızı ve bir paket vanilyamızı. Bunları ocağa götürmeden önce güzelce ne karıştırıyoruz. Hiçbir topaklık kalmayacak şekilde. Şimdi bunu ocağımıza götürüyoruz. sekiz veya on dakika boyunca ateşte tutacağız. Sıvı bir harç olacak. Kaynamasına gerek yok. Ben kıvamı gelince size göstereceğim. Şimdi tenceremizi ocağımıza aldık. Dediğim gibi sekiz veya on dakika boyunca bunu kısık ateşte yavaş yavaş karıştırana kadar kıvam almasını bekleyeceğiz. Tenceremizi ocaktan aldık. Bu bildiğimiz bir muhallebi kıvamında. Çok basit çünkü böyle akışkan bir kıvamı var. Hafif fokurdadı, birazcık katılaştı. Bunu ocaktan aldım. Şimdi bunun içine iki yüz gramlık labne peynirimizi ilave ediyorum. Tamam. Labnemizi ilave ettikten sonra bunları güzelce ne karıştırıyoruz. Kahvemizi bir buçuk iki bardak suya yakın döküyorum ve bunları inceltiyoruz. Benim bu bardağım tam iki bardaklık. iki su bardağı ölçüsünde bu arada.
Ben böyle bir borcam kullanıyorum. Öncelikle kedi dillerimi bu granül kahveli karışımı iyicene batırdıktan sonra her yere ıslanınca kabıma diziyorum. Evet, kedi dillerimin bir katını dizdim. Aman dikkat edin, çok ıslatıp da kedi dilleri parçalanmasın. Sonra hazırlamış olduğumuz bu kremamızı bunun üstüne döküyorum. Kremayı her tarafına yaydıktan sonra şimdi ikinci kat kedi dillerimizi diziyorum. Ama burada dikkat etmeniz gereken tam tersi şekilde dizin. Ben böyle dizmiştim kedi dillerimi. Şimdi böyle diziyorum ikinci katını. Hemen hemen bir yirmi adet kedi dili bisküvisi kullandım. Sonra kalan tüm sıvı harcımı, muhallebimi bunun üstüne döküyorum. Tüm muhallebimizi üstüne döktükten sonra güzelce yayıyorum. Tüm kremamızı bunun üstüne güzelce yaydıktan sonra bunu güzelce soğuyana kadar buzdolabında bekletiyoruz. Soğuduktan sonra üstüne de kakaomuzu serpiyoruz. Kakao şimdi serpmememdeki amaç, e, sıcak olduğu için şu an kremamız kakaoyu içine çekebilir. O yüzden en güzeli soğuyunca servis esnasında kakaomuzu üstüne serpiyoruz. Evet arkadaşlar, tiramisumuz hazır. iki üç saatliğine dolapta soğumaya bırakmıştım. Çıkarttım. Şimdi servis edeceğim. Servis etmeden önce üstüne kakaosunu da serptim. Enfes bir şekilde duruyor. Şimdi keselim, tabaklara koyalım. Tiramisumuzu tabağımıza koyduk. Afiyetle yiyebiliriz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.